Mevzunun ne, niye çıktığını, benim niye saçımı üçe vurdurmayı düşündüğümü, şu an canlı yayında üçe vurmayı düşündüğümü. Önce bir saçı açacağım size. Hoş geldiniz tekrardan. Bir dakika, O B S'e atıyorum saçı. Evet. Arkadaşlar. Yaptığım <laughs> istediğim saç buydu. Ee, zaten benim saçım böyle kıvırcık. Benim saç şeyim bu zaten. Hani ben güzel bir saç bu gerçekten. Ee, saç buklem falan da vardı yani. Bir de boyatacaktım hani iki üç ton. Benim esas yapmayı düşündüğüm saç buydu arkadaşlar. Ancak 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 ve ancak arkadaşlar, hayatta her şey beklediğiniz gibi ilerlemiyor bazı konularda. Bunu biliyorsunuz tabii ki de siz. Hani özellikle berber ve kuaför konusunda.
Babio'da bir diyor ki bu saç açık tiktoker saçı seninki daha iyi cidden.
Şöyle arkadan da bakın bir Katy Perry'nin iki bin on altı saçı kesimi. <gasps> Psikolojim çok bozuk dünden beri. Dünkü hali çok daha iyiydi. R F saçıydı. Aradaki dört farkı bul. <laughs> Aradaki yedi farkı bul. Benim... <laughs> Şimdi bak, dünkü saçım bok gibiydi zaten. Dünkü saçım bayağı korkunçtu. Dünkü hali. Teşekkür ederim Prizmas. Teşekkür ediyorum gerçekten. Hiç değilse <laughs> biraz mı saça verdiğim paranın bir kısmını kurtardım. Teşekkür ederim. <laughs> Hoş geldin. Teşekkür ederim Cevap. Benim dünkü saç buydu chat.
Abi boş ver üçü direkt kazıt böyle gezmekten iyidir, hem de pompayı yapıştırırsın.
Abi ben kuryeden kapıyı açamıyorum amına koyayım. Bana bir kuryesine kapıyı açamadım <laughs> bugün. Yaşanmadı. Arka tarafı da inanılmaz lezbiyen teyze saçı olması da beni çok rahatsız ediyor ekstra. Evet. Evet. <laughs> Ee, ve istediğim renk de bu değildi bu arada. Sena canlı şahit.
Evet, bu değildi.
Aynen öyle. Hani vuralım mı? üç yani tam üç değil de. Evet. Evet. iki şık. Hayır. Hayır şansı vereceğim ama yüzde doksan vuracağım saçı.
Hayır, öyle bir şey yok. Chat ne diyorsa o.
Chat ne diyorsa o mu? Lütfen evet seçin chat.
Yayının başında yayın açılırken aa sakın üçe vurma, hayır saçmalama diyenler vardı. Hepsi şu an evet veriyor. Teşekkür ederim. Acı çekme bak, koala acı çekmemi isteyip ne yapıyorsun ya oğlum? Teşekkür ederim.
Yeniden uzar.
Yeniden uzar gerçekten. Çok teşekkür ederim. Cömertliğin ötürü. King, Prizmas. King değil. King'e ayrı teşekkür ederim. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Biraz kafam gitti gerçekten psikolojik olarak.
Kirmizi Balik diyor ki abi yapılırken hiç mi hissetmedin böyle bir şeyin ortaya çıkacağını?
Hissettim. İlk önce kestirdik dedim ki. Sonra ayar çekeceğiz değil mi dedik. Çekeceğiz dedik. Sonra o ara zaten yedi saat geçti. Saç açıldı falan. Ee, artık tabii dokuzuncu saatin sonunda ve çok fazla Türkçe trap dinlemekten kuaförde kafam biraz yanmış haldeydi. Ee, ya şimdi renk olarak yine okey bir renk. Bu arada şimdi şöyle bir durum var. Kafayı üçe vurunca iki bin beş Eminem saçı olacak büyük ihtimalle renk olarak. Okeyim ben sonuna kadar ona. Herkes evet verdi gerçekten de. Hayalimdeki saç buydu bu arada tekrardan. <laughs> Bana lazım olan saç bu. Bana bunu yap. Bu saç hani uzun okeyim.
Diyor ki saç bakımını nasıl yapıyorsun abi?
Saç bakımını nasıl yapıyorum biliyor musun? Ne ben söyleyeyim ne sen söyle. Aa! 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 Beni. Bütün elimizdeki başlıklar bunlar. Bir şey yanlış yaparsak boku yeriz. Zaten boku yedik ama daha çok boku yeriz yani. Bir hafta daha fazla uzaması gerekir saçın. Oğlum A B S dokuzla A B S üç. Şimdi bu nasıl? Ya mantıksız olarak en derin olan, en uzun olan. Hani bu en...
En yüksek olan en uzun olan.
Anneannem arıyor dur diye beni.
Anneannem.
Anneannem beni durmam için arıyor. Açamam, yayındayım. Dur.
Nasıl en yüksek olan en uzun kesmez mi?
Bir dakika anne. Alo. Anneanne artık dönemeyeceğimiz bir yola gir.
Alginedra alt çizgi diyor ki abi sevgilin neden saçını üçe vurdu?
Kesme yavrum diye.
Anneanne saçımı görmedin mi sen? <laughs> Anne vuracağım ya. Askere gideceğim zaten haftaya. Askere gideceğim, ben doldurdum belgeleri, gidiyorum. Tamam görüşürüz anne. Öpüyorum. <laughs> Bay bay. Annemmiş ya da <laughs> anneannem değilmiş.
<laughs>
<laughs> Yapma yavrum.
Berber müzikleri.
Bak yüksek daha kalın olan daha uzun kesmez mi?
Bence de. Berber müzikleri veriyorum.
Ama bak bu daha sık, bu daha geniş.
Kıyıya vurdu aşklarım.
Bu saç bence.
Ya beni öldür ya anla. Nefesim ol günah
Bu olmaz ya. Ben bunu dün seksen... Ya beni babam arıyor şimdi. <laughs> Efendim baba. Heh.
Kara gümrüğü yakarım sonra girer paşa paşa yatarım Hatun Bey paşa paşa yatarım.
Tamam tamam öyle yapacağız zaten. İriyle keseceğiz. Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay bay hadi. <laughs> Hadi öpüyorum.
Ya buradan bu açıdan hiçbir şey gözükmüyor ki.
Salatayo diyor ki abi hep bağlı kalsın papağan gibi iyi olmuş valla.
Babam bayağı mutlu bu durumdan. Babam bayağı mutluydu ya. Paşam merhabalar.
Paşam merhabalar.
Buradan ha tamam bu daha iyi, evet doğru.
Abla ters ona on.
Boynuma.
Abi boş ver şimdi kesmeyi, benim tanıdığım çok iyi bir berber var, insanların kafasının arkasına Ahmet Kaya T M çiziyor, bayağı iyi, gel senle ona gidek.
Ben zaten saçı üçe vurduktan sonra Ahmet Kaya Atatürk karışık çizdirebiliriz yani. Ne oldu lan?
Berber değdirmesi olmadan bu saç kesilemez.
Berber değdirmesi yapar mısın bir?
<laughs> Hayır yapma.
Dur. Ne yapıyorsun ya? Müziği, şu berber müziğini arada bir vereceğim ben. Şimdi hazır mısınız? Hazır mısınız chat? Doğru uç değil mi? Uç okey.
Bilmiyorum.
Dur bakayım getir. Ya bu galiba işte en uzun uç.
Selam ben Basak diyor ki arkaya Zargoryan logosu patlar mı?
Bu?
Ya bu sakal galiba. Saç olan siyah olan işte ya. Aynen saç siyah olan ya. Sakalla kesersek havaya uçarız yani.
Hadi bakalım.
Uf, gönder. İlk yan bak, ilk tepeleri bırak.
Hayır bence şuraları bir kısaltalım bakalım.
Hayır hayır oraları kısaltamayız.
Lütfen bakalım.
Saçın yanlarını alır mısın?
Ha, zaten önünü beğenmiyorsun sen.
Bir dakika ya baba. Efendim baba, niye bölüyorsun yayını? Ben bunu çok uzun süredir düşünüyorum, merak etme. Merak etme. <laughs> Tamam öpüyorum. <laughs> Hadi bay bay. Babam bana iki kere <laughs> emin misin diye aradı sadece.
Ami ben Tetris diyorum diyor ki küçükken saçını kestiğin bebeklere benzemişsin momgen küçüktür işareti üç.
<laughs> Sana güveniyorum, sonuna kadar sana güven.
<laughs> Ya bunun çok hata payı yok zaten. Ulaşacağımız tek bir nokta var. üç numara. Vur vur. Vur vur, devam et. Buradan sonra toplayamayız ki artık. Geri dönüş olmayan bir yola girdik. Ki, bak ben alırım. <laughs> Saçım gidiyordu. Gözlüğümü takabilirim bu arada ya. Ne oldu şu an? Süper süper, devam. Devam devam, süper. İçime girmesin de saç.
Yukarılara gideyim mi?
Yukarılara, şuraları da alacaksın işte. Şuraları da alman lazım tabii ki de. Biz bütün saçı vuruyoruz. <laughs> Bu laftan sonra. Devam devam. Moral bozmak yok. Keep it up.
T alt çizgi H alt çizgi E alt çizgi Duk diyor ki bay bay karı saçlı adam.
Bay bay karı saçlı adam. Merhaba adam mı saçlı adam? Acaba kuaför abi şu an izleyip şey diyor mudur? Vay amına kodum sana.
Tüme ilişkiyi yeniden gözden geçiriyormuş gibi bir bakış attı.
<laughs> Dün sekiz saat.
İçine giriyor.
İçime giriyor mu? Onu onu kapamamız lazım aynen.
Dur dur dur. Bekle burada.
Berberin YouTube tayfadan olma ihtimali var mı?
Gözlükten de göremiyorum zaten.
Gözlüğü çıkartayım mı?
Benim gözüm.
Ha, doğru.
<laughs>
Aa evet doğru ya. İçime. Keşke şey olsaydı bize, tuvalet kağıdı gibi böyle geriyorlar ya.
Bonbon saç yemiyordur inşallah.
Kapıyı kapatalım olmak çıktı mı? Bonbon da şok oldu. Devam. Hit it.
Arkadaşlar yayıncıya destek amaçlı biz de saçları üçe vuralım.
Martin Koalası diyor ki kategoriye bak.
Hiçbir şey anlamadım.
Sonunda erkek gibi yayıncı B B'ler saatinin hakkını vereceğiz.
Erkek gibi.
Babio'da bir diyor ki sen şimdi Tarık Mengucu olacaksın ben Ferro mu olacaksın, bunu cidden istiyor musun?
Şöyle bir problem var. Benim artık istemem diye bir durum yok yani. Bu yola girdik. Saçı hiçbir berber bu noktadan sonra toplayamaz. Oh my god. <laughs> Ananı avradını. Süper. Keep it up. Şimdi buraya vurabilir miyiz? Nasıl gidiyor? Tam mı? Alındı mı her? Oha, kafam varmış lan benim. Kamerayı diğer tarafa çeke... Allah, kamera koptu.
Eyvah gel oldu.
Dur dur, kamera gelmiyor, bir dakika.
Şimdi gelecek.
Ne yaptın? Kamera nasıl geliyor oraya?
Şu an
Durun, kamerayı ayarlamaya çalışıyorum o anda.
Jolt Niva diyor ki Opan Nogan.
Ne?
no pain no gain.
No pan no gun gerçekten
Ya boş ver oradan da
oradan gözükmezse olmaz ama. Bu imkanı insanlara
ya gitti. De göremiyorum.
ayarlasana onu biraz. Ya da direkt. Evet, ben şöyle döneyim olmadı. Ben böyle döneyim olmadı.
Altan Kaymak diyor ki burnun aşırı ortaya çıktı bu arada.
Altan, gerçekten çok yapıcı bir yorumun vardı. Çok teşekkür ederim. I was here ya. Üstleri alma ama sakın. Üstler bir, üstler bir kalsın.
Yani o arayı almaya çalışıyorum.
Aynen o line'ı tutarım. Belki o tarza <laughs> geçeriz. Üstler full uzun, yanlar üç.
Çok kötü değil mi?
Hiçbir fikrim yok.
Keko değil mi?
Yani asla bilemeyiz.
<laughs> Bileriz la.
Asla bilemeyiz.
Bilebiliriz. Hızlı çıkar.
Görmediğimiz sürede.
İyi misin? Niye clinchliyorsun?
İyiyim iyiyim, niye? Çünkü saç geliyor.
Basalım.
Şarjı bitiyor.
Yok yok bitmez. Şarjı biterse devre arasına gireriz bir kısa.
Enis Herseyi yedi diyor ki pitbull oldun za ben de vurdum üçe bu arada süper oldu.
Şunu modlar kapayabilir mi ya? Çok çok kritik bir saç tehlikesidirken belki atar birisi. Channel pointleri. Çünkü ben de kendime oradan bakıyorum. Geriliyorum <laughs> göremeyince kendimi. Yanların hepsini aldık mı şimdi?
Evet.
Hepsini aldık mı?
Evet.
O line duruyor mu ama şey?
Evet.
Tamam şimdi. Oğlum what the fuck ya? Benim bir aynaya bakmam lazım kendime, hemen geliyorum.
Anoldika diyor ki Real Slims hadi.
Bu sefer çok daha TikToker oldum ya. Bunun belki iyi çıkabilirinden düşünüyordum ama şu an çok daha TikToker oldum. Bu sefer gerçek Alper Özer oldum. Evet. Şimdi man bun yapınca nasıl oluyor böyle?
Victory abi ham gibi adam oldun helal olsun.
Böyle kötü oldu ya. Ben buna...
Niye dinlemiyorum ki biz? Olsun be.
Heh. Şuraları da al, yapıştır.
Nereleri
Bak buraları da. Yavaş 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 girelim.
Kel efekti yapa yapa manifestledin bu arada Allah affetsin iki senedir bu anı bekliyorduk.
<laughs> Yani işin komik kısmı ne biliyor musunuz? Saçımı üçe vurmak için bir sürü milestone koyduk. Şu olursa, Sabaton otuz güne uzarsa bilmem ne. Ama günün sonunda benim saçımı güzel yapmak için verdiğim bir çabanın saçımın üçe vurulmasına dönmesi.
Source W kırk bir diyor ki abi ortadan ikiye ayır.
Ortadan ikiye ayırıp deneyelim mi?
Ya bence biraz kısalması lazım.
Bence ne lazım biliyor musun? Tamamen üçe vurulması lazım. Yanların uzunluğu bu arada okey. üç, üç gibi değil yani, daha kısa.
Ne?
üç gibi değil.
Daha kısa mı?
Hayır, daha iyi, daha iyi.
Koltuk altı keser gibi kesmek yerine berberden canlı yayın yapsaydın.
<laughs> Bir dakika. <laughs> Beauty and Body Art. Türkiye'nin en büyük B D and Body Art yayınına hoş geldiniz arkadaşlar. Aktif olarak. Allah kahretsin ya. Dur ya, artık şey açmayacağım ben ya.
Hazır mısınız? Vuralım ya.
Ya hayır be, bir kısaltalım önce.
Tamam hadi bir de kısaltmayı denesen. Makineyle nasıl kısaltacağız ki?
Yani ben nasıl yapabilirim bilmiyorum ama. Niye ben o zaman?
Aceron alt çizgi diyor ki kesmeden önce tren yolu yap.
Böyle kısalır mı ki?
Ama.
Zaten artık şey gibi olduk. Oyuncak hikayesindeki patates adam gibi olduk. Toy Story'deki. Yüzü bir gözü değişiyor zaten. Manuel. Tarakla yapman lazım. Tarakla yapman lazım. Ya da makasla yapman lazım. Böyle kısaltamayız.
Al kısaldı işte.
Kısaldı da kanka. Ne ba Bağcılar berberi misin sen? Nasıl bir şey bu yani?
<laughs> Kısaldı işte ya.
Bu nasıl bir bu nasıl bir metot kınk?
<laughs> Kısaldı işte be. Bizim o tarağımız yok ki.
Buradan bir P A Blinders modeli çıkar gibi.
Daha iyi oldu.
<laughs> Peaky Blinders modeline çevirebilir miyiz buradan? Tom, Thomas Shelby.
Bence şu an daha iyi öncekinden.
Öncekinden biraz daha şey.
Bak kuaförler şöyle yapar.
Kuasik diyor ki bitti artık abi, Eminem ol gitsin. Evet arkadaşlar, Sultan Papağanı mezatına hoş geldiniz.
<laughs> Sultan Papağanı mezat. Süper. Süper. Süper.
Evet arkadaşlar, Sultan Papağanı mezatına hoş geldiniz.
Sultan Papağanı yapayım mı? Arkadaşlar niye benim Sena'ya kanka dememe bu kadar şaşırdınız ki chat? Allah. Hızını alamadı. Hızını alamadı. Daha en kritik ana gelmedik biliyorsun değil mi? Biri şey yazmış. Homelander yapalım gelmişken. <laughs> Gelmişken Homelander saçın hazır.
Emir alt çizgi D T S diyor ki keserken kafasına ıslak şaplak at Sena abla. Lütfen.
Homelander yapamayız. Homelander zaten şu an Homelander uzunluğunda saçım. O şekli almıyor ama. Homelander'dan daha sarıymışız gerçekten. İnanılmaz. Saçı sola yatırsana. Şöyle mi diyorsun? Benim saçım işte.
Ya kes gidelim hadi kes.
Bakın hala sürünmeye çalışıyoruz. Hayata tutunmaya çalışıyoruz.
Kesiyorum.
Yapıştır. Ortadan gir hatta şöyle. O bir dakika müzikle hatta ortadan gir direkt. Hazır mısınız? Daha heyecanlandım şu an böyle bir. Dur. Getir ben gireyim ya.
Hayır.
Tamam hadi tamam. Yapıştır. Dur. Geliyor.
İki Halk diyor ki geliyor hazırlanın.
No! What the fuck? Oğlum. İnanamıyorum. Gerçekten şu an kel oldum.
Ağlamayacaksın değil mi yayında?
Yayında ağlasam daha fazla prim olur mu bunun? What the fuck ya oğlum?
Kuaför izliyor musun kuaför?
İrayaz diyor ki adam ol.
Güzel oldu lan. Buna bir ayar yalnız yapmamız lazım.
Nasıl bir ayar?
Bilmiyorum ne ayar yapılır ki buna? No, aman ha. <laughs> Bir yerini kesme. Evet. Vay be. Ben şu an işin şokundayım biraz ama kafam iyiymiş.
Daha kısası mı?
Abi Harry Potter Eminem karışımı bir şey oldun. T alt çizgi H alt çizgi E alt çizgi Duk diyor ki kulaklar biraz fazla mı ortaya çıktı işareti çıkara gümrük yanıyor.
Abi her haline iyisin, üzülme küçük tür.
My name is, my name is, what? My name is.